There are always good reasons to fight.
Bugün Terek dayıyı kurtaracağız. O her neyse, her neredeyse onu bulacağız ve onu kurtaracağız.
I just wish
Hazır mıyız arkadaşlar? Herkes hazırsa gidelim.
those hill people who call themselves the Forsworn.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, modlu Skyrim serisinin altıncı bölümünü çekiyoruz. E, geçen bölümde Terek dayı ö-, şey oldu, yakalandı. E, göreve yollanırken. Endişelendik. Tabii ki de biz onun nerede olduğunu biliyoruz. E, göreve giderken orada e, kampta tutsak edildi. Bugünkü görevimiz şeyi kurtarmak. Terek dayıyı kurtarmak. Bakalım başarabilecek miyiz? Burada çeşitli maceralara atılacağız. Çeşitli yolculuk, yolculuklara çıkacağız. İnşallah alnımızın akıyla galip geliriz. Hadi gidelim. Bu arada yeni animasyon modu ekledim oyuna. Çok şık değil mi? Şeyi tutuyor, ka-, kalkanı falan tutuyor kafasının üstünde.
What can I do for you, friend?
Benim çok hoşuma gitti.
Our glory must always be hard fought.
Hmm. Şimdi bu kamp nerede bir bakalım. Akarca kampıydı sanırım.
Put that weird taste in your mouth before battle too.
Yani inşallah Terek dayıyı orada buluruz. Bulamasak da başlarını yıkacağız or-, onların.
Gotta start keeping a knife
Klasik Skyrim'in itleri.
this arm.
Ekip hallediyor zaten ya. Borkul girdi yani, bildiğin içinden geçti. Şunları alayım, lootlayayım. İleride lazım olur bize. Şu işten bir çıkalım da ekibi böyle bir restore etmeyi düşünüyorum ya. Kıyafet, saç, baş. Ona göre de modlar falan yükledim. Ee, biraz şekillerini düzeltmeyi düşünüyorum yani. Lootlamayı yaptığımıza göre yolumuza devam.
We orc men are not like Nords and Imperials who carry on until they are gray and feeble and their hair falls out.
Heh, bunlar da varmış. Şimdi heh, haritanın şurasında kalıyor.
They are saying dragons have returned to Skyrim.
Yavaş yavaş gidelim.
Now that there, that's...
Yağmur da bayağı bastırıyor ya. Kalkanı alayım bari ben de.
Wait.
Bak. Nereden geldi lan o?
Yeah. That the best you can do?
Hemen bir heal basalım. Tamam, temizledik.
The weather's
Kolay oldu aslında.
making a bit of a turn.
What can I do for you, friend? Let me know.
Daha yolumuz uzun ya. Bunlarla mı uğraşacağız? Zehirleri toplayalım, lazım olur.
There are always good reasons to fight. I just wish this war had them.
Hı. Böyle böyle yağ- yağmurdan korunuruz. İşte kombatı biraz iyileştirdim arkadaşlar. Yani ekstra olaraktan. Ee, oyunda sonradan mod eklemek nasıl sonuçlar doğru bilmiyorum ama
The Greybeards are a solitary lot. I don't think they've ever ventured outside their monastery.
yani e, bakalım göreceğiz. Ben şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım yani. Bence çok büyük bir sıkıntı olmaz gibi geliyor. Yani bu o, tabii oyunun oyunun şeyini, içeriğini böyle büyük ölçüde değiştiren modlar dışında işte ne olabilir?
So, get that weird taste in your mouth before battle too? What is that?
Belki bir görev modu falan. Onlar da bence oyunun başında da sonunda da fark etmez gibi geliyor bana. Hani oyunun başında bile olsa sorun çıkarır gibi geliyor. Çünkü bazı modlar oyunun görev yapısını falan bozuyor.
If a man has time to complain, he has time to work.
Onu işte tespit etmek de zor. Çok fazla mod yüklediğim için. Eyvah dev. Ama olacak iş mi bu ya? Bok yoluna gittik. Bu sefer motosikletle gideceğim ya. Ölüp ölüp duramam. Motosikletle kaptıralım gitsin. Boşuna mı aldık? Skyrim Turizm.
They say the Dwellers have returned to Skyrim.
Ekip geliyor mu? Geliyor. Bütün üyeler gelmiyor mu herhalde ya?
Back there. Thanks.
Bakayım. Yo, herkes var. Tamamdır. Şuradan kaptıracağım. İnşallah ölmeyiz. Devler var. Çok dikkatli olmamız lazım ya. Bunların yanından geçerken. Bir de hani vuruyor, gökyüzüne uçuyorsun ya. Allah'ına kavuşturuyor yani seni cidden. Heh, yol. Kurt beni yakalayamazsın artık. Bakayım şeyi, kılıç. Kılıç yerine gürz gelmiş. Hmm. Kılıcımı alayım ya. Kılıç daha kullanışlı geliyor bana. Diğer şeyler kombatta biraz yavaş kalıyor.
Can I help you?
Korkul bana kılıç ver.
I'll try and make this
I'll be sure to put it to good use.
bad.
Tabii ki de. Güzel kullanacağım, merak etme.
Malacath.
Allah, kelleyi aldık. Hemen şey yapalım. Heal. Ya, nereden geldi o? Burada ölmezsek hiçbir yerde ölmeyiz. Dedik ve öldük. İki save almışım ya. Lan. Allahu Ekber. Dayı, dayı. Döndü Mevlana gibi. Hayda. Ölüp ölüp duruyoruz ya. Biraz temkinli yaklaşmak lazım. Büyü nerede? Biz büyücüyüz. Büyü niye atmıyoruz ya? Gel bakalım. Şerefsiz, öyle dönersen Pokemon gibi kafanı kırarlar işte. Oğlum yürüyün gidin lan. Bir ben mi varım anasını satayım? Ekibe bak be maşallah.
Not impressed. You think you stand a chance?
You don't stand a chance.
Yalama olduk. Değişik büyüler deneyelim bir de. Neredeydi? Hmm, dövüşte hiçbir şey yapamaz. Duvar ör. Tehlikeli patika. Yapalım. Tehlikeli patika yapalım. E şu büyünün bir işe yaradığını görmedim ben ama belki belki bunlara saplanır. Vallahi saplandı lan.
Harbiden saplanıyor ha. Heh. Heh, sen de gördün. Bilmem neyinkini. Oğlum ben de büyücüyüm lan. Oğlum hayırdır lan? Kirlenme iksiri, iksir bas. Tamam. Şimdi bizim günlük bir büyümüz vardı. Heh, ejderha derisi. Büyüyemebiliyorum ben ha. Haberin olsun. Bu sefer de oyun çöktü ya. Herhalde bu sistemi yenileyeceğim ben. Yeni bir RAM falan takacağım. Başka türlü olacak gibi değil. İlk dakika bir goldür. Ben kombat hazır değildim ki. Hı. Ama böyle içinden geçtim senin. Hayda, öldü lan bunlar. Bakalım başka. Oğlum o nereden geldi lan? Sen kime ok atıyorsun? Eyvah, düşman, arkamı dönmeyeyim. Heh. Mıhlayıcı. Sen kimsin oğlum, mıhlayıcı falan. Al sen de. Lan şeyler bitti, kurtlar geldi ha. Nasıl bir talihimiz varsa. Tüm doğa bize karşı gibi. Bayağı burayı temizledik ya. Katliam alanına döndü. Lootlarımızı da yapalım. Neymiş bu? Kuru kafa lazım olacak. Bunu da alayım. Tamam. Kurt kürkü. Kürk mürk ne varsa toplayacağız işte arkadaşlar. Böylece yeni şeyler yapabiliriz yani oyunda. Satış için falan. Hmm. Çanta. Çanta lazım. Kutlu ustası. Çok değişik şeyler var ya. Bunları ilk defa görüyorum ha. Bu şeyden galiba. Obis galiba. Organize Bandits in Skyrim. Karak şeyleri arttırıyordu. Ee, ne derler? Haydutları. Oyunun içindeki eşkıya tiplerini işte. Tamam. Çantayı değiştirip şurada bir save alalım. Sonra yolumuza devam.
Ah Terek dayı, seni kurtarmak için nelere katlanıyoruz ya. Ekip. Ekip nasıl? Bunları bunlarla uğraşayım mı? Alalım ya.
You think I'm afraid of you?
Yolun üzerinde loot önemli bizim için. Daha içeride düşmanlar varmış. Onları da temizleyelim. Sonra sonrası kolay. Hmm. Tamamdır. Şimdi içine bakalım.
What's he digging around in there for?
Düşmanlar içeride. İki lokma bir şeyler yiyelim ya. Girmeden önce savaş var. Patatesimizi yiyelim. Ve şans getirsin diye elma var mı? Biliyorsunuz elma olmadan elma olmadan bir Giges bölümü ama tamam. Değil. Şeyimizi içelim. Biramızı. Kafamız güzel çarpışırız artık. Şimdi içeri girme zamanı. Ulan hepinizin hakkından geleceğim ben.
Can I help you?
Tuzaklar böyle aktif olmuyor mu ya?
Someone there?
Ah, come on!
Heh. İç mekanlarda oyunun performansı daha çok artıyor.
Only a fool lets the chance
O binicinin büyük kılıcı. Bu değişik bir elmas kolye. Nadide Skoma. Değişik bir koleksiyon ürününe benziyor ya.
Outlaws and brigands are the lowest
Can I help you?
Bunu bizim Borkul'a
of
What do you need?
versem ne olur acaba?
Prey under a forsworn show no mercy.
Sonra alırım.
Go where the challenge is greatest.
Bir seviye atlayalım. Neye versek?
Hmm, biraz kuvvet açısından zayıf kalıyoruz ya. Bir tık kuvveti arttıralım. Büyüye zaten yavaş yavaş geliriz. Çağrı büyüleri. Ee, seviyemiz yetmiyor. Başka şeylere bakalım. Yanılsama. Hiç yanılsamayı arttırmadık. İleride lazım olur, büyücüyüz nasıl olsa. Elimizi korkak alıştırmayalım. Adamımızın ne çabuk enerjisi bitti ya. Eh. Tamam. Buradan maden çıkarma falan da yaparız. Ama önce oyalanmayalım. Hmm, sessizce yaklaşalım. Bir anda suikast düzenleriz. Ateş büyüsü alayım elime ya. Burada şey vardı. Ee, ateş büyüsü için yer vardı. Alkol müydü öyle bir şey?
Got the feeling there's trouble ahead.
Gotta have a sharp axe to know
O değil.
That's fast. Said they never wait.
Hurry up. You picked a bad time to get lost.
Yansana lan.
Now ain't this a surprise?
Huh?
Ay, bakalım. Yanlış şerefsizler. Kaç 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 kaç. Hmm. Readrik kılıç alalım.
We sure showed them, eh?
Bizim şey ne zaman çıkacak acaba? Haritada e, boss burada gözükmüyor ama buraya geliyor herhalde. Dolaşıp buraya geliyor. Ee, yani beklememiz gerekebilir. Buraya eninde sonunda gelecek. Biz de o sırada kurtarırız şeyi.
There's pressing concerns that need dealing with.
Terek dayı. Bizim için önemli ya. Terek dayı. İleriki bölümlerde şeyimiz olacak dedik, yoldaşımız olacak dedik.
A light armor is good for travel, less to carry.
Adamı ilk bölümden kaybettik. Kurtaralım. Başımızın tatlı belası reisi.
I tell you, this province is losing its grip. The bandits become more brazen every day.
Öf, mekan değişikliği yapabilirim belki. Bu şeyin içinde, yani bu Terek dayı kurtardıktan sonra şehrin dışında kendi dükkanımızın önünde satışlarımızı yapabiliriz. Akla daha yatkın geliyor.
Biraz maden çıkaralım gelmişken.
Eyes open.
Korindum.
Danger could be anywhere.
Korindum önemli. Demir de önemli. Bu büyü, çıkan büyüyle şeyleri arttırabiliyorduk.
Those hill people who call themselves the Forsworn show no mercy.
Cevherleri, demiri falan arttırabiliyorduk. Bu bize bayağı şey sağlayabilir. Kuyumculuk falan için.
I'm still here.
Bu büyüyü kasalım yani. Ee, nerede hatta demir cevheri var mıydı bizde? Tamam, elimizdeki şeyleri, eşyaları arttırabiliyor muyuz? Şeyleri, cevherleri. Ee, neredeydi o? Dönüştür.
The Greybeards are a solitary lot.
Biraz altın yapalım.
I don't think they've ever ventured outside their monastery. What is it?
Tesbih sallar gibi.
They are saying dragons have returned to Skyrim.
<laughs> Büyücülerin tesbih sallaması. Elinde.
Now that there, that's a real problem.
Elinde sürekli böyle e, şeyi arttıra arttıra. Keşke gerçek hayatta da öyle olsa.
Eyes open.
Elini sallıyorum böyle şey geliyor. Para geliyor falan.
Danger could be anywhere.
Oo.
This place is sure to make us rich.
Hı. Bandit şef sen misin? He?
Mine!
Yavşak. Oo.
That's the end of that.
Ne güzel kestim seni. Neler varmış üzerinde? Çöp. Fazla ağırlar, uğraşamam. Bizim Terek dayı... Tamam, bunu öldürdük. Bizim Terek dayının çıkmış olması lazım.
Perfect spot for an ambush.
Evet. Daha fazla burada durmayalım. N P C'ler de beni kıllandırıyor zaten. Her an başımıza bir şey gelebilir. Çıkalım. Şimdi sıra Giges dayıyı bulmakta. Yağmur da diniyor. Çok şükür.
There are always
Şurada bir save alalım.
good reasons. It's to fight. I just wish this war had ended.
Oh be, ne zordu ya. Herkesi öldüre öldüre geldik buralara kadar. Yağmur azalmıştı, şimdi tekrardan arttı. Sevmiyorum bu yağmuru ya. Oyunun F P S'inin içine ediyor yani. Şimdi bir görev alalım. Büyük ihtimalle görev aldıktan sonra Giges dayıyı şeyde, şehrin yakınında bir yerde göreceğiz gibime geliyor.
Good to see you. Excellent. You've done us a great service. Here is your reward.
Teşekkürler dayı. Teşekkürler.
They are saying dragons have
Enjoy your visit to Dragon's Reach.
Şimdi şeyimize gidelim.
returned to Skyrim.
Evimize gidelim.
Now that there, that's
Hmm, Gerda.
I might just be a servant among lords, but don't think for a
Oh be, Terek dayıyı buldum ya.
Let's go.
Dayım hoş geldin ya. Nerelerdeydin?
Can I help you?
Şeyimize gidelim o zaman. Dükkanımıza gidelim.
What can I do for you?
Burada daha fazla durmayalım.
Ever do for you?
Can I help you?
Lanetli şehir. Hmm, neredeydi? Heh, Drunken Dragon. Hem de yağmurlu havada bulduk ha. Vallahi ee, iyi oldu yani bu.
What can I do for you, friend?
Oh be, çek, çek bir sandalye Terek.
Up for a little hunting?
Şurada bir save alalım. Hı. Bir oyunla bitirelim bari.
Honor to you, my hero.
Seninle bir oyun oynayalım Lydia.
Gold solves most problems, doesn't it?
Ne oynasak? Jack Zar oynayalım.
Of course.
altmış dokuz. Zar skoru sekiz. Maksimum puan aşmadınız. Maksimum puan yirmi dört. İlk zarı biz atacağız. Skoru arttırmak için tekrardan zar atmak ister misiniz? Mevcut skorunuz dokuz. Hmm. Tekrar atmayacağım. Hayda. Tekrar oynayalım. yüz üç bu sefer. Lydia'ya altın kaydı kaybetmeyeceğim. Kaptırmayacağım. Rakibim önce zar atacakmış. Tekrar atalım. Tekrar atalım. Ah. Aa, kazanmışım. on sekizi yakalamışım. Ya işte lider böyle kazanılır.
What is it?
Good to see you. I am your sword and your shield.
Ah. Şimdi neyse, bir oyunda oynamayalım ya.
All right then.
Biraz bir şeyler içelim.
Can I help you?
Şurada.
What can I do for you?
Ya da ayakta içeceğim.
Steel, barehanded, armor, naked.
Bugünkü zaferimizin şerefine kadeh kaldırıyorum.
It's all fighting. I can kill you with a weapon or by myself. No difference.
Tabii herkes kendi haline. Terek dayının etrafında toplanmışlar. Terek dayı, bunu sana kaldırıyorum ha.
You've stopped.
Oo.
What is it?
Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm biraz
Honor to you.
What can I do for you, friend?
kısa olsun. Ee, Terek dayıyı kurtardık.
What is it?
The weather's taken a bit of a turn.
Ye- yeni maceralar için bize gerekliydi.
I tell you, this province is losing its grip.
Bir dahaki bölümde e, burada elimizdeki büyüyle işleri hızlı bir şekilde arttıracağız.
Bandits become more brazen every day.
Belki ben biraz sermaye yaparım şey yeni bölüm gelene kadar.
Someone bring me a drink, quick!
Ee, herkese iyi günler.
What can I do for you?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Winterhold. You want the college there. They